Meraklı kurbağa. Bir zamanlar suyu bol bir derede bir kurbağa yaşarmış. Bu dereye her gün su içmek için çeşit çeşit hayvanlar gelirmiş. Kurbağa bu sayede kendine birçok yeni dost edinmiş. Dereye gelen her hayvandan farklı şeyler öğreniyor, mutlu oluyormuş. Bahar gelince dere kenarına leylekler misafir olmuş. Bu göçmen kuşlar kurbağanın çok ilgisini çekmiş. Onlarla dostluklar kurmuş, onlardan çok farklı yerler, ülkeler olduğunu öğrenmiş. Yaz geçince leylekler hazırlanmış tekrar göçe. Kurbağa en bilge leyleğin yanına gitmiş ve çok önemli bir isteği olduğunu söylemiş.
Dileğim şudur sizden. Ey gezginlerin en temizi, en bilgesi. Bir isteğim olacak, azıcık dinler misiniz bendenizi? Çok güzel yerler olduğunu öğrendim sizlerden. Gideceğiniz yerleri benim de görmek geçti içimden. Dileğim şudur sizden, beni de götürmeniz buradan göç ederken.
Bizim gibi kanatların yok biliyorsun. Buralardan farklı ve güzel yerler olduğu çok doğru. Fakat kişiyi barındıran en güzel kendi yurdu. Hem bizim yolumuz pek uzun ve yorucu. Bu sevdanın çok iyi olmayabilir sonucu. Şimdi söyle bakalım bu kadar yolu nasıl geleceksin? Bizim gibi kanatların yok biliyorsun. O halde bu yolculuk için neyine güveniyorsun?
Sözleriniz çok doğru Bilge Leylek. Sözleriniz çok doğru Bilge Leylek. Ama ben de istiyorum yeni yerler görmek. Gelemezsem sizinle gözüm kalır arkada. Sizlerle güzel dostluğumuz oldu yaz boyu. Sırtınızda yaptırırsınız diye düşünüyorum bana bu yolculuğu. Başka bir isteğim yok şu dünyada. Gelemezsem sizinle gözüm kalır arkada.
Bak kurbağa kardeş. Bak kurbağa kardeş. Taş yerinde ağırdır derler. Yerinden yuvarlanınca un ufak olur gider. Senin vatanın burası. Çok pahalı olur bu işin faturası. Yükseldin mi bizimle göklere? İstesen de inemezsin mola verene kadar yere. Hem aç kartallar görürse bir kere, senin yüzünden saldırırlar bize de.
Bu arada kurbağa leyleğin anlattıklarını hayal etmeye başlamış ve demiş ki:
Ben bunları hiç düşünememiştim. Ben bunları hiç düşünmemiştim. Sadece yeni yerler gezip görmek istemiştim. Anladım ki benimki boş bir hevesmiş. Doğduğum yerlerde pek güzelmiş. Size hayırlı yolculuklar dilerim. Seneye yine beklerim.